Çok kıymetli ilçe başkanım, değerli Yüksek İstişare Kurulu başkanlarım, kıymetli yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, saygıdeğer başkan vekillerim, dernek başkanlarım, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün AK Parti Pendik İlçe Başkanlığımızın ziyaretinde bulunuyoruz. Kıymetli özel başkanımız yaklaşık bir ay önce falan, iki ay önce oldu. İlçe başkanımız orada geldi. Biz de yoğun bir temponun içerisindeyiz. Hepinizin bildiği üzere hiçbir boş durmuyoruz. Pendik büyük bir ilçe. Pendik Dernekler Federasyonu çok büyük bir kurum. Onun için bak durmadan hala arkadaşlarımız geliyorlar. Abi buyurun. Aleykümselam. Ee, istersen sizi buraya alalım. Şuraya yanımıza alalım. Gel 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 şöyle gel. Ziyareti gerçekleştirmemiz gerekiyordu ama bizim de kendimize göre siz de biliyorsunuz ki çok yoğun programlar içerisindeyiz. Her gün ziyaretlerimiz var. Genel merkezimizi ziyaret edenler var. Bugün bu programımızın dışında başka bir programımız daha var. Sadr Partisi gelecekte milletvekili genel merkezimizi ziyaret ediyorlar. Yani her gün üç dört tane program koşturuyoruz. E, bununla birlikte ilçe başkanımızı da çok yoğun programlar olduğu için onun için bugüne e, ancak e, sığdırabildik. E, bu manada bugünkü e, bizi kabul ettiği için e, ev sahipliğinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Çıkmış olduğu bu maşakkatli ve zor e, bir göreve de Cenab-ı Allah kolaylıklar versin. Kendisini biliyoruz, tanıyoruz. Önümüzde çok önemli bir seçim var. Bu seçim sürecinde demografi yapıyı göz önünde bulundurarak Pendik'te en büyük çatı kurumu olan Pendik Dernekler Federasyonu'nun da en azından fikirlerini alarak meclis üyeliklerinde de bizim de fikirlerimizi alarak bundan sonra birlikte çalışmanın içerisinde olacağımıza hiçbir şüphemiz yok. Pendik Dernekler Federasyonu'nda da biraz bahsetmek istiyorum. Pendik Dernekler Federasyonu Türkiye'de ilk bir kuruluştur. Farklı bir kuruluşu, kuruluşa özellik taşıyordur. O da Şu anda elli iki tane farklı ili kendi bünyesinde bulunduran tek bir federasyondur. Bunlardan bir tanesi de sizin memleketiniz Ordular'dır. Ordulu Dernek Başkanımız burada.
Cumhur Kutlu, Pendik ve çevresi Ordulular Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Cumhur Kutlu, Ordu.
Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Yani çok farklı, böyle güzel bir mozaikle oluşmuş iyi bir federasyon, iyi bir kuruluşuz. Kendimize, memleketimize, elimizde ne geliyorsa güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yaparken de bazen zorlanıyoruz. Bizim bir sadece bir handikapımız var. O da nedir? Bu federasyonların gelirleri olmadığındandır. Arkadaşlar geldiler bak. Ee, buyurun. Demek istiyoruz. Yaklaşık on yedi sene önce kurulmuş bir Pendik Dernekler Federasyonu. Ee, Türkiye'de ilk bir kuruluştur. Örneği olmayan bir kuruluştur. Şu anda elli iki tane farklı ili kendi bünyesinde bulunduran bir federasyondur. Genel merkezi şu anda Kurtköy'de bulunmaktadır. Biz de artık bundan sonra devletimizin, milletimizin ve özellikle ilçemizde bulunan Pendik Belediye'mizin ve siyasi partilerimizin az da olsa yüklerini hafifletmek için bir kuruluşuz. Bundan sonraki seçimlerde de önümüzde önemli bir seçim var, yerel seçimler var. Yerel, yerel yerel gerçi fark etmiyor ama bizleri çok yerel seçimleri bizi ilgilendiriyor. Bu konuda her bizi e, ziyarete gelen bütün siyasi partilerde söylediğimiz gibi ama bugün AK Parti ilçemizi ziyaretinde bu cümleyi kullanmadan geçmek istemiyorum. Bundan sonra bu meclis üyeliklerin seçimlerinde demografi yapısına bakarak en azından Pendik Dernekler Federasyonu'nun da fikrini alarak e, yola çıkmasını önemli rica ediyoruz. Çünkü kırgınlıklar, dargınlıklar da oluyor. Bazen insanlık halidir. E, ilçeyi ilgilendiren bir e, konu olduğu için biz de bu ilçenin bir kurumu olduğumuz için e, biliyorsunuz siyaset, biz kendi aramızda siyaset konuşmuyoruz. Ama siyasi partilerini yakaladığımızda sonuna kadar bunları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Bu manada bugün ilçe başkanımızı ziyaret ettik. Kendisi de beyefendi, nazik, Allah razı olsun. Kendisi de tanışıyoruz zaten. Ee, Cenab-ı Allah bu e, güzel görevini de layıkıyla yapmayı, yolunu bahtını açık etmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli arkadaşlarım ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, değerli dostlarım, siz de buraya kadar geldiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Saygılar sunuyorum.
Yalnız e, istirham ediyorum, e, ilçe başkanımdan bir şey e, rica edeceğim. Sağda sadece isim soyisim söylesinler çünkü çok kalabalığız. Kendisinde randevuları var. E, bir tanıtma yaparım, ondan sonra sadece görevimizi, memleketimizi, ismimizi söylersek memnun olurum diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Siz de uygun görür müsünüz?
Sıkıntı yok.
O zaman sağdan başlayalım.
Ama bir önceki dönem genel başkan olan biri olarak da bence bir özet yapayım ki başkanımın ufkunda çekmiş olsun.
Sana, sana peki sizin de bir şeyin pozitif bir ayrımcılık yaparım Sayın Başkanım.
Tamam. Avukat Ramazan Öztürk, Kırşehirler Derneği'nin kurucu genel başkanlığını yaptım başkanım. Uzun dönem. yirmi üç yıl mı? yirmi, yirmi iki yıla yaklaştı bizim herhalde derneğimizin kuruluşu. Pendik'te gerçekten çok seçkin bir dernekti. Kumar, kağıt oyununun dışında her gün açık olan ve insanları iyiye güzele sevk eden bir dernek olarak kurulduk. Pendik'e örnek olduk. Birçok dernekler kurulurken Kırşehirler gibi kuracaksanız üye oluruz diyenler oldu. Neyse. Daha sonra da Pendik Dernekler Federasyonu'nu kurduk. Rahmetli Fuat Şengül Başkanımızın öncülüğünde. Yine bu şekilde büyük bir kalabalıkla altmış küsür tane ilin dernekleriyle, ama bazılarının da yollarımız o tarih itibariyle ayrıldı. Ee, ben de bir dönem e, genel başkanlığını yaptım. Geçen seçimde genel başkandım. Şimdi demografik yapıyı başkanımız vurguladı. Ee, bu federasyon e, çoğunluk itibariyle Milli Görüş, AK Parti sağ cenahın e, şeyinden oluşan, bir önceki seçimde bir e, belediye başkan adayı, ben adaydım. on dokuz tane de AK Parti'den meclis üyesi adayımız vardı Sayın Başkanım. Ee, sadece Fevzi Başkanımız üç defa e, Sinan Erdem'i doldurmuş olmalarının mükafatı olarak e, reise otuz altıncı sıra mı başkanım? otuz altıncı sırada ancak yer bulabildi. Onun dışında hiçbir arkadaşımız yer bulamadı maalesef. Başkan adayı olarak dün akşam da söyledim. E, ile dahi davet edilmedik. E, niye geldiniz diye. Dolayısıyla başkanımızın vurgulamak istediği şey çok önemli. Şu anda biliyorsunuz yeni bir süreç başladı. Burada tabii ki siz yeni başladınız ama e, sıkıntılarınız olacak, ben inanıyorum, ama lütfen bu yeni süreçte geçen dönem yaşanan sıkıntıları yaşanmaması lazım. Çünkü arkadaşlar burada çoğunun kırgınlıkları var. Ama sağ olsun başkanımız e, tekrar toparladı bu arkadaşlarımızın hepsini. Şu anda büyük bir heyecan var. İnşallah e, o heyecana da uygun, demografik yapıya uygun arkadaşlarımızı değerlendirirsiniz. Çünkü her biri kendi alanında yetkin, etkin arkadaşlarımız. E, inşallah hayırlara vesile olur e, diye düşünüyoruz. E, ben genel başkanlığını yaptığımı söylemiştim. E, bir dönem Pendik Belediye Başkan Yardımcılığı ve e, iki bin on dört iki bin on Belediye meclis üyeliği yaptım. Ee, şu anda çocuklarımla birlikte Pendik'te e, avukatlık yapıyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Yüksek İstişare Kurulu.
Evet, Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekiliyim aynı zamanda.
Şu anda
O ayrıca PENDEF'in onursal başkanıyım.
Adım İbrahim Karaoğlu, bin dokuz yüz altmış beş Pendik Şehri doğumluyum. Aslen Boluluyum. Bolu Kıbrısçıklar Dernek Başkanıyım aynı zamanda. Ve Pendek, PENDEF Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcısıyım.
Genel Başkan,
Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum ve seçimlerde de herkese başarılı olmasını diliyorum.
İsmim Abdurrahman Sevgi. Ben de Gençlik Kolları Başkanıyım. doksan yediliyim, mimarım. Siirtler Dernek Başkan Yardımcısıyım. Hayırlı olsun başkanım. Allah razı olsun.
Dört kişiden devam edelim. Orada kalmasın arkadaşlarla da.
Evet, ben de Cafer Yeni, Van Ercişliyim. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Erciş Vakfı'nda Genel Sekreter ve Başkan Vekiliyim.
Ben Nurettin Büyüktaş, ben de Erciş.
Hayırlı olsun başkanım. Allah
Erciş Vakfı'nda görevliyim.
Taşkın Şahin, bin dokuz yüz yetmiş beş Ardahan doğumluyum. E, PENDEF Genel Sekreteriyim. AK Parti Pendik İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim.
Latif Sarıkaya, ben Ardahanlıyım. Ardahan İl Dernek Yönetimindeyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. Başarılar dileriz. Ferman Güner, Ardahanlıyım. Pendik'te Ardahan, Posof İlçesi Kültür ve Yardımlaşma Derneği Kurucu Başkanı. on yedi senedir Pendef'te Eskilerden beraberiz.
evet.
Tekrar hayırlı olsun.
Şimdi
İstişare Kurulu Yönetim Kurulu üyesi.
Öncelikle hepinize selamun aleyküm. Hayırlı toplantılar olsun. Sizlere hayırlı görevler, hayırlı hizmetlerde üstün başarılar diliyoruz. İsmim Sinan Terzi. Pendik Tuzla Gümüşhaneler İl Dernek Başkanıyım. Ee, Pendik Dernekler Federasyonumuzda hem başkan yardımcısı hem de eğitim birim başkanlığını e, yönetimimiz ve başkanımız bize teveccüh buyurdu. Devam ediyoruz. Aynı zamanda İstanbul Gümüşhane Dernekler Federasyonu'nda başkan yardımcılığı, e, başkan danışmanlığı görevinde e, bulunuyorum. E, herkese hayırlı hizmetler diliyorum.
İsmim Kemal Güner, Gümüşhaneliyim, Çayırova'da oturuyorum. Pendik Tuzla Gümüşhane Dernek Derneği'nde yönetim kuruluyum.
İlkay Aydoğan, Samsunluyum. Öncelikle başkanım hayırlı olsun. PENDEF Yönetim Kurulu üyesi, ayrıca Kaynarca Samsun'da Dernek Başkan Vekili.
Kamuran Yıldız, bin dokuz yüz altmış dokuz Samsun doğumluyum. Kaynarca Samsun'a Dernek Başkanlığı yapıyorum. PENDEF'in de yönetiminde bulunmaktayım.
İsmim Rabia Kurt. Aslen Karadeniz köken, Sakarya Hendek doğma büyümeyim. yirmi beş yıldır Pendik'te ikamet ediyorum. Ee, PENDEF kurulandan beri yönetimdeyim ve hala devam etmekteyim. Üç çocuk annesiyim. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Herkes için hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Orduluyum. Pendik ve çevresi Ordulular Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. altı yıldan beri dernek başkanlığı devam ediyorum. Özcan Bey'i çok iyi tanıyorum ama fazla bir muhatabımız olmadı. Yine de olur bundan sonra inşallah. Ve bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim yeniden başkanlığın.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İnşallah görüşürüz.
Ayhan Yaprak, Gümüşhaneliyim, emekliyim. Başkanım hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Evet. Yavuz Selim Küçük, bin dokuz yüz yetmiş yedi Berlin doğumluyum, sigortacıyım. Pendik Tuzla Gümüşhaneliler Derneği'nden buradayız. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.
Nazım Baş, Gümüşhane Torul Demirkapı Köyü bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. yirmi beş otuz yıldır Pendik Fatih Mahallesi'nde yaşıyorum. Esnafım, nakliye işiyle uğraşıyorum. Ayrıca derneğimizde Halkla İlişkiler Reklam Danışmanlık Birim Başkan Yardımcısıyım. Başkanımıza da görevinde hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Metin Çiçek, bin dokuz yüz yetmiş, Bitlis Tatvan doğumluyum. yetmiş altıdan bu yana Pendikliyim. Pendik Avapınar Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Evli beş çocuk babasıyım. Gayrimenkul inşaat ve mimarlık alanında hizmet vermekteyim. Ee, Pendik Dernekler Federasyonu Genel Başkan Vekiliyim. Pendik Bitlisler Derneği. Aynı zamanda e, ben e, huzurunuzda bu dönem e, özel başkanım. E, AK Parti Pendik İlçe Yönetim Kurulu'na bizleri e, aldılar. Huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Murat Taşçı, bin dokuz yüz seksen üç Zonguldak doğumluyum. Pendik Zonguldaklar Dernek Başkanıyım. Zonguldak Dernekler Federasyonu'nda genel muhasibim. Pendik Dernekler Federasyonu'nda başkan yardımcısıyım. Ee, yeni göreviniz hayırlı olsun Sayın Başkanım. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Barış Sakallı, Pendik Zonguldaklar Derneği Genel Sekreteriyim. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Esenler'de oturuyorum. Esenler Mahalle Yönetimindeyim. AK Parti Mahalle Yönetimindeyim. Ee, AK Parti Karadenizler Komisyonu'nda görev almaktayım. Ayrıca da Spor Komisyonu'nda da görev almaktayım mahallemi temsilen.
Spor yaparken mi oldu?
Ee, yürürken oldu başkanım. İlçemize yeni görevinizde başarılar dilerim başkanım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben Osman Odabaş, Sakaryalıyım, bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum, emekliyim. Sakarya Dernekler Başkanıyım. Yeni görevinizde başarılar dilerim. Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Tamam Ben de mi?
Abi senle başlayalım.
Ertuğrul Süt, bin dokuz yüz altmış yedi Sakarya doğumluyum. Sakaryalılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Ee, Özel Başkanımızın teveccühüyle e, yeni yönetimdeyim. Pendik AK Parti ilçe yönetimindeyim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Teşekkür ediyorum.
Başım. Başkanım özellikle hayırlı mübarek olsun. Allah utandırmasın. Fevzi Zeybek, e, Pendik Tokatlar Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum iki bin on üçten beri. Turhal Dernekler Federasyonu Başkanlığı'nı yapıyorum. E, yaklaşık on yıldır da Pendik Dernekler Federasyonu'nda bir fiil e, faaliyet gösteriyoruz başkan yardımcısı olarak. Şu anda iç tarafta olmam münasebetiyle de e, Pendik Dernekler Federasyonu'nda iç işlerinden sorumlu <laughs> başkan yardımcısı, onun için içeri oturdum. E, gayrimenkul ve mimarlık üzerine e, çalışıyoruz. E, oğlum Burak'la beraber, Ramazan Bey'in de damadı. Artı e, bu dönemde yirmi sekizinci dönemde milletvekili aday adaylığımız vardı. E, yine e, Turhal Belediye Başkanlığı ile alakalı müracaatımı yapacaktım. Annem razı olmadı. E, e, süre uzadı. Vaki olunda hayır vardı dedi. Onun için de burada kalmaya karar verdim.
Burada mı aday olacaksın?
Yok. <laughs> Burada bir e, mevcut büyüklerimiz varken e, bize e, düşmez. E, iki bin dokuzda Tuzla Belediyesi'nde meclis üyeliğimiz vardı. İki dönem burada bir e, meclis üyeliği aday adaylığımız oluştu. O da değerlendirilmedi. E, Rabbimiz demek ki böyle hayırlı oldu, hayırlı gördü. Zaten e, genel başkanımız gerekli konuşmaları yaptı zaten. Onun konuşmasının üzerine bizim bir şey konuşacak bir durumumuz yok.
Evet.
Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kıymetli başkanım, öncelikle göreviniz hayırlı olsun. Ben Haşim Arvas, Pendik Van Ercişler Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Van Dernekler Federasyonu, Anadolu Van Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Pendik Dernekler Federasyonu Siyasi İşler Başkanıyım. Kıymetli başkanım, e, tabii bütün arkadaşlar...
Selamünaleyküm başkanım. Mehmet Erdoğdu, Van Erciş Dernek Başkan Yardımcısıyım. Başkanım da burada. E, Pendef'te de yönetim kurulu üyesiyim. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Ee, hayırlı olsun başkanım. Ben de Samsunluyum. Rahmet Turhan ismi. Ee, Tuzla AK Parti yönetiminde görev yapmaktayım. Herkese başarılar.
Selamünaleyküm başkanım, hayırlı olsun. Tuzla Gümüşhaneler Dernek Başkanı önceden Sinan Başkanımla yer değiştik. Şu anda başkanımız o. Daha önceden ben devlette de görev yaptım. Güzep'te de yaptım. Tam zamanda da telefon çaldı. Aynı zamanda da AK Parti Aydıntepe'de mahalle yönetimindeyim. Size başarılar diliyorum.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başkanım hayırlı olsun. Ee, Pendik Şeyhli, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Aslen Boluluyum. Boluluyum. Bolu Kıbrıslılar Derneği'nde yönetim kurulundayım.
Görevinizde başarılar diliyorum.
Başkanım yeni göreviniz hayırlı olsun. Hüsnü Deniz, Van Ercişliyim. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yıllar arasında AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim. Eskidik biraz. E, PENDEF'in yönetim kurulundayım. Bir de Van Ercişler Derneği'nin genel sekreterliğini yapıyorum. Tekrar yeni görevinizde başarılar diliyorum.
Mesleği de mesleği de söylemedim.
Peyzaj mimarıyım.
Adım Münir Çiftçi, Van Gürpınarlıyım. Gürpınar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Teşekkürler.
Evet. Pardon arkadaşlar.
Başkanım hayırlı olsun. Ee, Oğuzhan Kaynar ismim. Rize Çayeliliyim. Rize Dernekler Federasyonu'nda üyeyim. Hayırlı olsun.
Evet.
Şey gel, Ramazan
Yok.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. Adım Serhat Çevik, Van Ercişliyim. Van Erciş Çevre Köyleri Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. PENDEF'te de Denetim Kurulu üyeliği görevindeyim. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Başkanım hayırlı olsun. Ben Ramazan Battal, bin dokuz yüz yetmiş iki Nevşehir doğumluyum. Nevşehir Yeşilyuva Köyü Yardımlaşma Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve başkan yardımcısıyım. Geri dönüşüm sektöründe esnafım. Görevinizde başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Evet.
İsmim Ramazan Güçlü. Ben de aynı arkadaş gibi Nevşehirliyim. Nevşehirler Derneği'nde yöneticideyim. Ben de hurdacılık yapıyorum İstanbul'da. Başarılar dilerim size.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İkram Atmaca, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Van Erciş doğumluyum. Ee, Erciş Eğitim Kültür ve Sağlık Vakfı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Ee, ayrıca de e, inşaat ve emlak işleri koşturuyorum. Size de başarılar diliyorum başkanım.
Evet başkanım, ben yaşımı söylemeyeceğim. Ee, Van, e, Van Gürpınarlıyım. Van Gürpınar Dernek Başkanıyım. E, Pendik Sülüntepe'de. Aynı zamanda Van Federasyonu Başkan Vekiliyim. E, Pendik Federasyonumuzda üye olmak üzereyim. Başa, görevinize başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Emin Altunel ben. Pendik Afyonları temsilen PENDEF Yönetim Kurulu'ndayım. Doğma büyüme Pendikliyim. Pendik Belediyesi'nde çalışıyorum. Bu kadar. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Cümleten selamünaleyküm. Başkanım hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yaşar Kahraman, Çankırılıyım. Çankırı'da yirmi yedi tane köyün başkanlığını yapıyorum Pendik bölgesinde. Pendik'te ve Kartal'da esnaflık yapıyorum. PENDEF Yönetim Kurulu üyesiyim. Allah razı olsun.
Ayağına sağlık.
Kıymetli başkanım, öncelikle yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İsmim Erdal Çağlar, Çankırı Ilgazlıyım. E, Pendik Çankırılılar Derneği'nde ve Pendik Dernekler Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcılığı görevini aktif şekilde yürütüyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Maliye Bakanımızdır.
Evet, Hidayet Kılıç Başkanım. Geçen gün ziyaret ettik, tanıştık ama <laughs> yine de söyleyelim. Kırşehirliyim. Ee, bir dönem Kırşehirler Dernek Başkanlığı'nı yaptım. Şu anda başkan vekiliyim. Cesur Başkanımızın işlerinden dolayı selam var, kendisi gelemedi.
Selam.
Oradan sonra Pendik Dernekler Federasyonu'nda yönetim kurulundayız. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Öncelikle selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Azim Kel Altıntaş ben. Pendik Ardahanlar Dernek Başkanıyım. PENDEF'te de Teşkilat'ta Başkanıyım, Genel Başkan Yardımcısıyım, Teşkilat Başkanıyım. doksan beşten beri Kurtköy'de ikamet ediyorum. Ee, emlakçılık, gayrimenkul işleri yapıyorum. Canlı hayvan ticareti yapıyoruz. Görevimize başarılar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın inşallah.
Selamünaleyküm. İsmim Mustafa Taşçı. Nevşehirliyim. Hak İş Konfederasyonu'nun Hak İş Konfederasyonu'nun kurucu genel başkanıyım. bin dokuz yüz yetmiş altıda Erbakan hocamın talimatıyla kurduk Hak İş'i. Şu anda Hak Bir Derneği'nin de genel başkanlığını yapıyorum. Ramazan Bey bahsetmedi. Genel başkan yardımcımdır Hak Bir Derneği'nde. İnşallah biz de PENDEF Dernekler Federasyonu'na her türlü desteği vermeye hazırız. Bu konuda üzerimize düşen her şeye razıyız. Başkanımıza da hayırlı olsun diyoruz. Kendisinden randevu istemiştik biz dernek olarak ve isim olarak. Bunu saylamıyoruz. Ayrıca bizi kabul etmeniz lazım. Çünkü sizinle görüşeceğimiz hayırlı konular var.
İnşallah.
Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun.
Osman Batı, bin dokuz yüz doksan Afyonkarahisar doğumluyum. Pendik Afyonkarahisar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Marmara Afyonkarahisar Federasyonu'nda da muhasip görevindeyim. E, Pendik Dernekler Federasyonu'nda da başkan vekili yürütüyorum şu anda. Pendik Merkez'de mali müşavir polisi var. Mali müşavirim. Başka size de hayırlı olsun inşallah.
Hoş geldiniz. Süleyman Bey.
Süleyman Genç, bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzon doğumluyum. AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim.
Trabzonlar Derneği'nde
kurucusuyum. Evet.
Ben mi? Evet. Sabriye Duysak, bin dokuz yüz yetmiş dört Üsküdar doğumluyum. Aslen Karabüklüyüm. Ee, başkanımızın teveccühleriyle e, başkan yardımcısı olarak genel sekreterlik e, görevinde bulunuyorum. İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim. Bunun dışında İstanbul Geneli Karabüklüler e, Dernek Başkanlığı'nı yürütüyorum iki dönemdir. Bir dönem Kadın Kolları Başkanlığı, bir dönem Genel Başkan olarak. E, yirmi sekizinci dönemde de e, milletvekili aday adaylığı sürecimiz oldu. Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ederim.
En son ikiniz kaldı.
İsmim Şener Korkmaz. Ordu Ulubey doğumluyum. Uzun yıllardır Pendik'te yaşıyorum.
Esnafım, partimizin kurucularındanım. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tabii kıymetli başkanlarım, e, su görününce teyemmüm bozulurmuş ama ben bir iki konuya temas etmek istiyorum eğer izniniz olursa. Var mı kıymetli başkanlarım? Tabii tabii. Tabii ben de uzun yıllar sivil toplum kuruluşlarında görev aldığım için Pendik Ordular Derneği'nin kurucusuydum. Aynı zamanda da ilçe başkan yardımcısıydım. Gerçekten sivil toplum kuruluşlarını yönetmek çok zordur. yirmi otuz kişilik bir yönetim kurarsınız. İşte dört beş kişi yükü çeker. En fazla eleştiriyi de alan o kardeşlerimiz olur. Tabii burada şuraya dikkat etmek lazım. Gerçi ilçe başkanımız, kıymetli başkanımız belki konuya temas edecektir ama ben şunu çok önemsiyorum. Tabii Türkiye'nin birçok yerinden gelmişiz burada birlik beraberlik içinde aynı çatı altında bak sohbet etme imkanı bulmuşuz. Tabii ben Orduluyum ama kırk iki yıldır Pendik'te yaşıyorum. Pendik'te esnaflık yapıyorum. Çocuklarım Pendik'te doğdu. Dünyaya geldi. Eğitimini de burada gördü. Toplumda şu anda yer aldı, yetiştiler. Yani şunu demek istiyorum kıymetli dostlar. Misafirler demek istemiyorum. Ev sahibisiniz hepiniz. Bugün ben Ordu'ya gidiyorum. Ya cenazeye gidiyorum, ya düğüne gidiyorum veya işte bir hava alayım diyorum. En fazla on beş yirmi gün kalıyorum. Ben Pendik'te yaşıyorum. Pendik'teki beni yöneteni seçmek, seçmem lazım. Pendik'teki idarecilere ben önem vermem lazım. Niye? Burada yiyorum, burada içiyorum, burada çalışıyorum, burada yaşıyorum. Onun için bu yerel seçimlerde ben gerçekten sizlere istirham ediyorum. Yani seçeceğimizi çok önemsememiz lazım diye sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani biz Pendik'te yaşıyoruz. Bizim memleketimiz Pendik. Evet, işte Türkiye'nin değişik yerlerinde, illerinde, ilçelerinde doğmuş olabiliriz ama burada yaşıyoruz. Burada yani malumunuz bir...
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar görsün. Yok, o arka taraf arkadaşlar görmüyorlar da o yüzden. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, tabii beni duygulandırdınız, onu söyleyeyim. Böyle kalabalık yerlere. Özer Sarıkaya, yetmiş beş İstanbul doğumluyum. Ben de Pendikliyim aslında. Ama aslen Orduluyum. Burada okudum, burada eğitimimi aldım. Ee, üniversiteyi burada Marmara